Naltılı'dan herkese merhaba. yirmi altı Eylül iki bin yirmi beş Cuma İstanbul At Yarışı tahminleri birlikte olacağız. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay şekilde haberdar olabilirsiniz. Emeğe saygı olarak da videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Yarınki videoda hem kendi görüntüm hem de yeni mikrofonumla daha iyi bir ses sağlamaya çalışacağım. O yüzden de bu videoda desteklerinizi bekliyorum. Bir yüz elli beğeni geçelim. Bugün tek bülten paylaşacağım. Bursa'yı paylaşmayacağım. Hem beğenilerde biraz az kaldı hem de biraz vakit anlamında sıkıntı yaşadığım için bugünkü sadece tek bülten olacak ve açıklama kısmına onu ekleyeceğim İstanbul'u. Çok kısa dünkü yarışlardan bahsedeceğim. Hem tahminlerimiz nasıl oldu hem yarışlar nasıl oldu. Onları bir analiz edeceğim. Ardından tahminlere geçeceğim. Direkt tahminlere geçmek isteyenler videoyu biraz ileriye sarabilirler. Birinci koşuda ciddi bir sürpriz oldu. Yani koşunun net sonuncu atı İplikos kazandı. Tabii bunun, e, bunu oluşturan faktörlerde Hardline'ın koşudan çıkmış olması, tempoların çok yavaş gitmiş olması e, ve Baldwin aradan sonra dönmüştü. Koşunun favorisi haline geldi ki iyi de koştu bence. Bu kadar araya rağmen uzun mesafede bence güzel bir performans ortaya koydu. İplikos da günündeymiş ve kazanmayı başardı. Baldwin, Ünlü Bomba'da diğer sıralamaları normal şekilde oluşturdular. İkinci koşuya geldiğimizde Marco King ve Dark Veron arasında bir birincilik mücadelesi bekliyordum. Marco King benim de favorimdi ama yüzde altmış dokuz biraz fazla favori, yani bence biraz A G F yüzdesi olarak fazla çıktığını düşünüyorum. Dark Veron hiç yaban atacak bir at değildi ve iki safkan arasında birinci ve ikinci çıktı. Boyun farkıyla Dark Veron hakim oldu. Üçüncü koşuya geldiğimizde Ghost Cat benim tek adaylarımdan biriydi. Ancak derecesiz oldu. Yani safkan muhtemelen yarış içerisinde bir sıkıntı yaşadı. Zaten e, tempoları verirken de belli oldu, yani sonlarını bıraktı. E, dolayısıyla da diğer safkanlara yöneldi yarış. Koşuyor da üç numaralı Demedi Deme kazandı ki idman görüntüsü gayet iyiydi. on bir otuz Ganyan'da da benim de e, eğer Ghost Cat başarılı koşa, başarısız olursa devreye gire-, girebilecek isimlerden olarak tutuyordum. Biri de Köklü Halo'ydu. O üçüncülük elde etti. Baya kötü bir üçüncülük, yani beş saniye geride bir üçüncülük elde etti. Yine Güntürk ve Demedi Deme de daha sonraki ihtimallerde onlar da birinci ve ikinci olarak pistten ayrıldılar. Dördüncü koşuya geldiğimizde birbirine denk sayılabilecek isimler vardı. Son dönemde formda olan Odantay koşuyla yine çevirmeyi başardı. Mir Kartal da koşunun öne, önde gelen isimlerinden biriydi. Seyret Beni favoriydi ve o da e, fena bir koşmadı ama yeterli bir performans değildi. Benim favorim Asil Aslan. Biraz yetiştiremedi mi yoksa bilmiyorum. Yani binici ve kilodan etkilenmiş olabilir. E, normalde bu rakiplerinden daha iyi olduğunu ben hala düşünüyorum. Zaten çok açık ara bir fark yok. E, biraz da belki mesafede uzun gelmiş olabilir. Biraz daha şöyle bir bin altı yüz iki bin arasında, bin dokuz yüz arasında belki daha iyi performanslar ortaya koyabilir. Fermandere mesafe uzun geldi sanıyorum. O da etkilenen, etkili performans ortaya koyamadı. Çölpaşa eski günlerinden bir tık uzak gibi gözüküyor. Beşinci koşuya geldiğimizde Serintepe Valşubatan birinci ve ikinci attı zaten. Onlar da ilk ikiye girdiler. Diğer sıralamalarda da Kasırga Bey, Ömer Eyüp ve Tanoba da yine önerdiğim isimlerdi. Yani sıralı beşli bulma ihtimalimiz olan bir yarıştı.
Altıncı koşuya geldiğimizde Black Fablo'nun ben koşu kazanmasını bekliyordum ancak Haleluka son yani Black Fablo ile beraber yarıştıkları yarışa nazaran hani kiloları eşit olmasına rağmen Black Fablo geçmeyi başarmıştı. Bu kez ağır kilosuna rağmen Haleluka kazanmayı başardı. Tebrik ediyoruz. Yani gün için, bugün için Haleluka daha iyi durumdaymış demek ki. Yedinci koşuya geldiğimizde Glitter Wings benim favorimdi ve A G F'de de birinci at koşuyu kazanmayı başardı. Furu Furu bana göre çok kötü koştu. Zaten dört saniye geri geldi. Herkes öyledir diye tahmin ediyorum. Sekizinci koşuya geldiğimizde ise bana göre ciddi bir sürpriz oldu. Burada Dilan, Dilan Kızı tutuyordum ben. Baş farkıyla ikinci kaldı. O da A G F'de dördüncü attı. Öztek Bey çok geç kaldı yani ataklarında. Belki mesafe biraz fazla kısa gelmiş olabilir. Benim sultanımsa başarılı bir yarış koştu yani. Gün içerisinde ciddi sürprizlerden biriydi. Son koşuda da Metincim ve Ekürler birinci ve ikinci atın. Onlar zaten A G F'de de o şekilde çıkmışlar ve bu şekilde sıralandılar diyebiliriz. Ve bu şekilde bir tahmin oldu. Yarışlar da bu şekilde sonuçlandı. İstanbul'da dokuz koşulu bir program var. Birinci koşu on altı handikap, dört yukarı Araplar iki bin iki yüz metre çim pistte mücadele edecekler. Burada dört ismi şanslı buluyorum. Favorim iki numaralı Abdi Baba, özellikle uzun mesafe çimdeki yarışları çok başarılı. İkisinden daha alırken derece olarak da grubun en iyisi iki otuz iki içerisinde derecelerle bu koşuya geliyor. Tek dezavantajı binicisi olacak ama uzun çimdeki etkili performanslarıyla ben favori olmayı hak ettiğini düşünüyorum. En ciddi rakibi on iki numaralı Baba Mesut. Bu safkanda da iki otuz ikilik derece var. Ali Kaçmaz'la uzun dönemdir birlikte start alıyorlar. O da uzun mesafede çim pisti iyi yarışlar koştu. Derece olarak da gayet yeterli. Abdi Baba ile aynı. Tabii kilodan dolayı da bu şekilde. Üçüncü sırada bir numaralı Çaycı Kız, ağır kilosuna rağmen performansları hem yüksek hem de şurada Bursa'da iki otuz iki var. Şurada yine Bursa'da iki otuz içerisinde bir derece var. İstanbul'da otuz iki var. Uzun çimde de son yarışında yaptığını gösterdi. Tabii tempolar biraz yavaş oldu ki derece biraz kötü çıkmış ancak Vedat Abiş gibi de bir avantajla koşacak. En iç kulvar avantajı var. E, yarışı kısaltabilir ve etkili bir performans gelebilir. Çok formda olduğunu söyleyebiliriz. Son olarak da altı numaralı Yeni Sistem son koşularında çim pistte etkili performanslar ortaya koydu. iki otuz içerisinde dereceleri var ki yani iki saniye bile koysak iki otuz ikilere gelir. Rakiplerine yaklaşır. Aynı jokey Hışman Çizik'le devam ediyor. İdmanda da gayet sağlıklıydı. Bu koşu benim için iki on iki bir altı sıralamasını önereceğim. İkinci koşu satış iki bir koşu. üç yaşlı İngiliz taylarını bin dört yüz çim pistte göreceğiz. Küçük oynayanlar için üç isim önereceğim. Ama satış koşusu ben daha geniş tutacağım diyenler için ya da farklı bahis türlerini düşünenler için üç safkandan daha bahsedeceğim. Favorim bir numaralı Freccia. Son performansları gayet yeterli. Kısa mesafe çimde etkili yarışlar koştu. Vedat Abiş'le koşacak. Bursa'da derece olarak yirmi üçü var. Gayet yeterli. İstanbul çiminde de yirmi beş içerisinde. Yani bu koşu nazarında yeterli olabilecek bir dereceye sahip.
İlk şansı ona vereceğim. En ciddi rakip on numaralı Sarmat. Genel performansları iyi. Zaman zaman kötü koşuyor ama ben idmanda beğendim. Yine iyi koşacak gibi gözüküyor. İstanbul'da yirmi dört içerisinde, hatta yirmi üç içerisinde dereceler var. Dolayısıyla derece olarak da çok çok iyi. Hani birinci at hangisini önersem diye bayağı gittim geldim. Ama en sonunda Freccia'ya şans verdim. Ee, ama Sarmat da en az onun kadar şanslı diye düşünüyorum. Akın Sözen idaresinde şanslı olacaktır. Üçüncü sırada iki numaralı Baş Kraliçe diyeceğim. Onun da Ankara'daki son yarışı çok başarılı. O yirmi dört içerisinde dereceleri var. İstanbul'da da sentetikte yirmi dört içerisinde bence bu gayet başarılı. elli yedi günlük bir arası var. Hazırlıkları fena değil. Küçük oynayanlar için bu üç safkan yeterli olabilir. Arkalarına dört numaralı Harput Aslan'ın idman görüntüsü iyiydi. Genel olarak istikrarlı bir safkan. Yani belli bir performans koşabiliyor. yirmi dört içerisinde dereceleri var. Ahmet Çelik'le şanslı olabilir. beş numaralı Katana oyun son Bursa yarışı iyi. bir yirmi üç içerisinde ve genel performansları yeterli. Hışman Çizik'le start alıyor. Son olarak da altı numaralı Parisli. Normalde yani çimi kumuna göre çok eksik gözüküyor. O yüzden de yazıp yazmamı size bırakıyorum ama genel kalite olarak iyi bir isim olduğu için, idmanda da sağlıklı olduğu için ve Müslüm Çelik'le start alıyor. Şans verilebilir diye düşünüyorum. bir on iki çizgi dört beş altı olacak bu yarış. Üçüncü koşu şartlı beş, üç yukarı İngilizler bin iki yüz metre çim pistte mücadele edecekler. Bir safkan risk edilebilir. Hem kalite olarak hem binici avantajıyla arkasına üç safkandan daha bahsedeceğim. Neticede kısa bir yarış ve, e, riskli koşan bir safkan. Bu isim üç numaralı Peekaboo risk edilebilir. Hem idman görüsü grubun en iyisi hem genel performansları kısa mesafeyi çok etkili yapabilen bir isim ve Halis Karataş gibi çok büyük bir ustayla start alıyor. Çok ciddi avantaj tabii ki. Kazanmaya yakın görüyorum. Ancak hem kısa mesafe biraz daha riskli bir taktiği var. Yani son anda gelip geçen bir safkan. Yani heyecan yaptırabilir. Dolayısıyla yanına iki numaralı mister Baybars grubun en kaliteli ismi gibi gözüküyor kağıt üzerinde. Ancak biraz mesafe kısa onun için. Yine de, e, kısa mesafe, orta mesafede de yarışları var ki Bursa'da bir onun altında dereceler yapmış bir safkandan bahsediyoruz. Yine bir sıfır sekiz altmış dokuz bunu uzunda yaptı ama, e, ki bu yarış mükemmeldi bu arada, hem derece olarak zaten ortada bin iki yüz karşılığı bir sıfır sekize denk geliyor. Yine bu pistte de etkili olabilir. Son koşuda bir yarış da gördü. Ancak yani kısa mesafede, e, ilk yarışında çok başarılı olamadığı için ya kısa mesafeyi o kadar iyi yapmadığını düşündürebilir. Dolayısıyla ben sadece ikinci sıradan önermekle yetineceğim. dört numaralı Ronin genel kısa mesafe çimde yine etkili koşan bir isim. Bir onlarda dereceleri sıklıkla yapıyor. İstikrarlı bir safkan. Şanslı olur. Son olarak da bir numaralı Grey Ghost. E, bu safkanda, e, bir on içerisinde dereceleri gayet yeterli. Sürekli koşan bir safkan. Gayet formda geliyor ve Gökhan Kocakaya idaresinde şanslı olacaktır. Önde alacağı bir avantajla Peekaboo'da yetiştiremezse falan etkili olabilir. üç numaralı Peekaboo'yu bir adım önde tutuyorum ve risk edilebilir diyorum. iki dört bir de daha sonraki ihtimaller.
Dördüncü koşu on beş handikap. dört yukarı Arap, dört yaşlı Arap kısraklarını bir dört yüz çim pistte göreceğiz. Günün en zor iki yarışından biri bana göre. Sıralama önereceğim. Favorim üç numaralı Gülderya. Son yarışlarındaki başarılı performansı istikrarlı gidiyor. Formda geliyor bu yarışa. bir otuz dört içerisinde dereceleri var. Aynı jokey Hakan Yıldız'a devam ediyor ve şanslı olacaktır diye düşünüyorum. En ciddi rakip bir numaralı Malun Hatun. Kalite olarak grubun en iyilerinden biri. İstikrarlı ve formda. otuz dört içerisinde dereceleri var. Tek dezavantajı bana göre bayağı bir kötü bir aprantiyle start alıyor. Yani çok formsuz bir aprantiyle koşuyor. Ancak kalitesiyle üstesinden gelebilir diye düşünüyorum. Üçüncü sırada beş numaralı Koşucu Kız var. Bu safkanın da son Bursa yarışı otuz iki içerisinde ki İstanbul'da otuz üç içerisinde derecesi var. Derece olarak grubun en iyilerinden biri diyebilirim. Ve Erhan Aktuğ avantajı var. dört kez de birlikte koştular. İdman görürse gayet sağlıklı. Dolayısıyla şanslı olacağını düşünüyorum. altı numara Tuğçe'yim. Son İzmir yarışı gayet başarılı. Kısa çimde yarışlar koştu. Bursa'da otuz ikiler. İşte İzmir'de ve Ankara'da otuz dört içerisindeki dereceler bu grup için yeterli. Dezavantajı binicisi olacaktır diye düşünüyorum. Daha sonra önereceğim isim sekiz numaralı Çöl Kraliçesi. Ben son yarışını bayağı beğendim. İstanbul'da sonlarda güzel geldi. Ee, Bursa'da da otuz iki içerisinde derece yaptığı için yani rakipleri de bunu yapabiliyordu. Ali Kaçmaz idaresinde sürpriz şansları görüyorum. on numaralı Yurtsevil'in son Bursa yarışı bir otuz üç net. bir otuz iki içerisinde de derecesi var. Zülfikar Karabulut'la sürpriz şansı var yine ve son olarak da iki numaralı Aybenova. kırk dört günlük hiçbir idman görüntüsü yok. Ee, idman kaydı da yok. Bir apranti ile start alıyor. Sanki gelmeyecekmiş görüntüsü var ama genel kalitesine baktığımda iyi ve daha önce otuz ikileri falan yapmış bir safkan. Dolayısıyla da çok kalabalık yazarken bu safkanda yazılabilir yani. Araya karıştırabiliriz. üç, bir, beş, altı, sekiz, on ve iki benim sıralamam. Beşinci koşu Maiden üç yaşlı Arap tayları bin altı yüz metre çim piste koşacaklar. dört tay benim için bir adım önde. Bunlar iki numaralı Genç Yürek son koşu otuz sekiz performans yaparken bir kırk dokuzluk dereceleri var ki grubun en iyi derecelerine sahip diyebilirim. Ee, Özcan Yıldırım'la da start alması ciddi bir avantaj. iki numaralı Genç Yürek favorim. En ciddi rakibi üç numaralı Gür Ceyhun. O da son koşusu, son üç yarışında da kırk dokuz yaptı. Birisinde otuz metre startta kaldığı halde yaptı. Yani startta kalmazsa çok şanslı olacak. Vedat Abiş dersi de start alıyor. Bu da ciddi bir avantaj. İdman görüntüsü sağlıklıydı. bir numaralı Semendin oğlu bu safkanda da kırk yedi var. Bursa bile olsa hani bir buçuk iki saniye bile koşsak kırk dokuz elli falan yapar ki bu grup için yeterli olur. Hışman Çizik'le devam ediyor. Ve son olarak da altı numaralı Kaptan Paşalı diyeceğim. İdmanını çok beğendim bu safkanın. Normalde derece olarak bir tık rakiplerinin gerisinde gibi gözükse de, e, sentetikte bir elli bir kötü bir derece değil bu arada. Gökhan Kocakaya ile iyi bir idman görüntüsüyle sürpriz şansı var diye düşünüyorum. Mutlaka bir şey görmüştür de biniyordur diye de düşünüyorum. iki, üç, bir, altı benim sıralamam.
Altıncı koşu Türkiye Yarış Atı Yazar, e, Yarış Atı Yazarları ve Sahipleri Derneği koşusu. Koşunun adını yanlış söyledim. Türkiye Yarış Atı Yetiştiricileri ve Sahipleri Derneği koşusu grup iki mücadele. Erkek iki yaşlı İngiliz tayları arasında olacak bin dört yüz metre çim pistte. Bence koşu kazanmasını beklediğim isim. Büyük ihtimal herkes de öyle bekleyecek. altı numaralı Upamecano son yarışında gezinti yaparak bir yirmi üç seksen yaptı. İdman görüntüsü sağlıklı. Gökhan Kocakaya ile devam ediyor. Bir star bence bu safkan ve rakipleri geçmesini bekliyorum altı numaralı Upamecano'nun. yedinci koşuda Şükrü Dinçer koşusu kısa vade handikap yirmi dört. üç yukarı İngiliz kısraklarını bin dört yüz sentetik pistte göreceğiz. dört safkan benim için bir adım önde. Favorim üç numaralı Madame Oracle. Pist avantajıyla favorim. yüz altı performansı var sentetikte, derece olarak yirmi ikiyi görmüş bir safkandan bahsediyoruz. Ahmet Çelik de safkanı gayet iyi tanıyor. İlk şansı ona vereceğim. En ciddi rakip bir numaralı Lavender. Bu safkan da gayet istikrarlı. yirmi iki sentetikte onda da var. doksan yüz civarı performansları, Halis Karataş gibi bu ustayla start alıyor olması da ciddi avantajına. iki numaralı Sydney Star. Bu safkanda da sentetikte yirmi üçün dibinde derece var. Son koşuları bir tık formsuz olsa da Özcan Yıldırım'a bence sürpriz şansına sahip ve dört numaralı Bosetti. Genel performansı fena değil ve Gökhan Kocakaya ile sonlarda etkili gelebilir. Çim'de bir yirmi ikilik dereceleri var. Sentetikte biraz bir yirmi dörtte kalmış. Sentetik bir tık sevmiyor. kırk bir günlük bir ara var ama sürpriz şansı var dediğim gibi. üç bir iki dört benim sıralamam. sekizinci koşuda grup iki mücadelede iki yaşlı dişi İngilizler bin dört yüz metre çim piste koşacaklar. Muhtemelen çoğu kişi yine tek geçecek üç numaralı Grace of God ama Agatha rakip olacak gibi gözüküyor. Grace of God tabii ki yarışta çok başarılıydı. Son yarışında çok başarılı olamadı. Ancak bu yarışları gayet iyiydi. yirmi dört buçuklarda. Bunları kolay yaptı evet. Ama bir numaralı Agatha'da grubun en iyi derecesi var. bir yirmi üç altmış dört. İdman görüntüsü yine mükemmel. Ve Ali Yıldız'a devam ediyor. Ben iki safkanı yazarak rahat koşu izleme taraftarıyım. üç bir yazarak geçebiliriz. Dokuzuncu koşu Maiden üç yaşlı Arap tayları bin altı yüz metre çim pistte koşacaklar. Günün, günün en zor iki yarışından bir, biri de bu. Burada sıralama olmaksızın safkanlardan bahsedeceğim. bir numaralı Abuzer Baba son yarışı otuz beş performans. Ayhan Kurşun'la devam ediyor. Şanslı bir isim. dört numarada Erişmiş son koşusu otuz dört performans A formuna geliyor. Tecrübeli bir biniciyle start alıyor. kırk dokuz doksanlık kırk dokuz içerisinde derecesi var. Yine şurada da bir tane yapmıştı. Dolayısıyla yine şanslı bir diğer isim. beş numaralı Harput Muhafızı son koşusunu Bursa'da bir kırk sekizin dibinde bir dereceyle tamamladı. Güzel eşkalli bir safkan. Ee, biraz nefessizlikten etkilendi. Sonlarda durdu. Yoksa yarışta daha da iddialı olabilirdi ki bu yarışta da Ahmet Çelik de start alacak. altı numaralı Tot sonlarda çok etkili geldi son yarışında. İki yarışında da otuz üzeri performans elde etti. Bir tık derece olarak kötü gözüküyor ancak kalitesi var ve Ali Yıldız'a şanslı olacak. yedi numaralı Udarhan son koşusunda ellinin altına indirdi derecesini. Artan bir formu var. Vedat Abiş de start alıyor. Güzel bir baba Tamer'in oğlu, e, babası. Dolayısıyla da iyi bir kanatlı var diyebiliriz. on numaralı Avrenli çimde etkili koşan bir isim. Son koşusunu ölçü almıyorum.
bir kırk yedi içerisinde çok güzel bir derece var. Akın Sözen'le start alıyor. on iki numaralı Güllütay tek yarışında otuz üç performans. Derece çok iyi değil ama geliştirebilir. Bir Tamerinoğlu temsilcisi Müslüm Çelik'le start alıyor. Son olarak da on dört numaralı Tulparım. Son üç yarışta otuz üzerinde bir tane bir kırk dokuz var. Sentetik'te ve Halis Karataş'la start alıyor. Dolayısıyla çok şanslı olabilir. bir, dört, beş, altı, yedi, on, on iki, on dört sıralama olmaksızın önereceğim isimler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Açıklama kısmına Excel formatında İstanbul Bülteni'ni ekliyorum. Bir yüz elli beğeni gelirse yarınki video devam edeceğiz. Aynı zamanda hem görüntü ve hem seste gelişme olacak. Ee, İnşallah bir aksilik olmazsa. Herkese güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.